Kardeşler bismillah. Şimdi şu görmüş olduğunuz elimdeki şey ne? Bir musaf. Evet. altı yüz sayfa. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu bölgelerde indi. Yani şimdi hakikaten şaka gibi de yani bu kitap gökyüzünden, Allah'ın katından bir insana indi. Ve şimdi inşallah gideceğimiz yer, ya bunu hissedebilsek var ya, yani dünyanın dışından bütün ulaşabileceğimiz, bütün insanlar sürekli ilimle uğraşsalar, işte bilimsel çalışmalar yapsalar elde edemeyecekleri bir bilgi geldi. Ya bugün bir tane uzaylı ulan bir şey mi söyledi, bir haber mi geldi filan diye millet, yani böyle bir şey olsa, uzaydan bir tane sinyal alınmış olsa, manası çok küçük bir manası olsa millet bütün her şeyi bırakır, bütün dünyadaki savaşlar vesaire her şey bırakılır, o konuşulmaya başlar. Allah Teala bütün kainatı yaratan güç bir de yani uzaylı muzaylı öyle bir şey de değil. E, bu kitabı içimizden bir insana gönderdi. Bunu mantığını anlamak lazım kardeşler. Ve şimdi gideceğimiz yerde inşallah bu kitabın ilk ayetleri geldi. Ve kitabın ilk ayetleri hakikaten yani e, Allah Teala e, bizim için kainata kadar e, şey kıyamete kadar devam edecek bu süreçte seçtiği kitabını çok yani ilginç bir şekilde başlattı. Ve sanki e, aynen bizim de hastalıklı olduğumuz noktadan söyledi. Ayetleri hepiniz biliyorsunuz. Beş ayet-i kerime. Bismillah. İkra dedi. Hadiseyi biliyorsunuz. Öncesi şöyle hadisenin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki gidişattan rahatsız. Bizim bugün dünyadaki gidişattan rahatsız olduğumuz gibi. Okulumuzdaki gidişattan rahatsız olduğumuz gibi. Sınıfımızdan, ailemizden, ortamımızdan, şehrimizden rahatsız olduğumuz gibi Peygamberimize rahatsız. Ama çözüm, bir çözüm yok. Ne yapıyor Peygamber aleyhissalatü vesselam da? Kendisini dağlara vuruyor. İki senelik bir süreç. Bazen bir ayı bulan yalnızlıklar, düşünceler vesaire. Sonra Allah Teala çözümü gönderiyor. Çözüm neymiş? İkra bismi rabbikellezî halak. Rabbinin, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Bismillah. Dedik kardeşler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki sene süren e, o sürecin neticesinde yine bir gün mağaradayken, kendi başınayken, hatta bir ay kadar belki yalnız kalmışken üstüne bir tane melek gördü. Cebrail Aleyhisselam'ı. Tabii bu şaşırtıcı bir süreç. Yani kimsenin gelip gitmediği bir yerde e, böyle bir şeyle karşılaşmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyeceğini bilemedi. Melek ona ne dedi? İkra bismi rabbikellezî halak dedi. Doğrudan ayet-i kerimeyi verdi.
Ee, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cevabını biliyorsunuz. Ma ene bi kari'in dedi. Ben okuyan biri değilim. Tabi bu ifade Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ve belki o güne kadarki bütün cahiliyenin bilgisi buydu. Okumak denilen şey bir, bir şey yüklenmişti okumaya. Öyle bir şey biliyorlardı. Muhammed Aleyhisselam da onu biliyordu. O manada Muhammed Aleyhisselam okuyan birisi olmadığı için meleğin dediği şeyi anlayamadı. Ve ma ene bi kari'in dedi. Ben okuyan biri değilim. Tabi bu aslında bizim de kafamızda olması gereken bir dönüşüm kardeşler. Bizim de kafamızda bu aynı problem var maalesef. Bizim de okumak diye bir mesela okuyor, ne okuyorsun diye adama hemen ilk başta sö- okudu okulu söylüyor. Okumak deyince okula düzenli olarak gidip git, gidip gelmek okumak. Bizde birinci okumak bu. Ee, bir de bunun karşılığı çalışmak var. Bir adam okumuyorsa çalışıyordur. Halbuki Allah'ın okumak dediği şey bambaşka bir şey. Ve bu süreçten maalesef Müslümanlar habersizler. Türkiye'deki Müslümanlar biraz daha habersizler. Şöyle, bizde Kur'an okumayı biliyor musun desem bir adama ne anlıyor? Elif B'yi seslendirmeyi, telaffuz etmeyi biliyor musun anlıyor. Gel sana Kur'an öğreteyim desem bir adama ne anlıyor? Elif B'yi öğreteyim anlıyor. Yani aynen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediğini anlıyor. Halbuki buradaki okumanın, bu okumanın bu manadaki bu okumanın hiç alakası yok. Burada okumak dediğimiz şey anlamak. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kardeşler, La hayra fi kıraatin leysa fiha tedebburin. Tedebbür olmayan, düşünme olmayan, anlam olmayan bir okumada hayır yoktur. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Abdullah bin Amr biliyorsunuz. Ee, Kur'an'ı hızlı okuyorum ben, çok okuyayım falan diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç günden aşağı izin vermedi. Niye izin vermedi? Bahane neydi biliyor musunuz? Bilen var mı gençler? Bahanesi ne olabilir? Üç günden aşağı okursan anlamazsın dedi. Anlamazsan niye okuyorsun? Yani Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasının ne kadar değerli olduğu, ne kadar önemli olduğuyla alakalı bizim ciddi problemimiz var. Mesela bir delikanlının aklında ya ben Kur'an-ı Kerim okursam bu Kur'an-ı Kerim'in benim gideceğim üniversiteye yol gösterebilir ile alakalı bir düşüncesi yok. Yani İmam Hatip'te okuyan bir delikanlı Allah'ın gökten indirdiği kitabın, Kur'an-ı Kerim'in okunduğunda kendisine üniversite tercihiyle alakalı bir söz söyleyebileceğini düşünmüyor. Ya Kur'an böyle şeyler söylemez ki. Kur'an üniversite tercihini söylemez. Kur'an eş tercihini söylemez. Kur'an hayatla alakalı hiçbir şey söylemez. Kur'an ne söyler o zaman? Niye var bu Kur'an o zaman? Benim hayatımdaki en değerli, en önemli şeyleri Kur'an belirlemek için gelmediyse, bunlarla alakalı bir sözü yoksa niye geldi o zaman bu Kur'an?
Şöyle bir anlayış var işte. Ya biz hayatımızı, zaten dinimizi işte ilmihalden iyi kötü öğreniyoruz. Din dediğin şey nedir? Namazdır, abdesttir zaten, başka bir şey yok. Ahlak kısmını da sağdan soldan duyuyoruz. Belki bir iki işte okursak bir iki bir şey okuyoruz. Ondan sonra hayatı e, başka vahiylerden, başka kaynaklardan okuyoruz. Şimdi okula geliyorsun, rehberlikçisi var. İşte e, yönlendiren bir sürü adam var okulda, arkadaş su. E, toplumda bir sürü yönlendirici var. Aslında herkes bir çeşit bir vahiy sunuyor. Ama Allah Teala'nın vahyi böyle bir gündem yok. Gündemler değişiyor. Bazen büyük, bazen küçük gündemler toplumu işgal ediyor. İnsanlar bir iki gün onları konuşuyor. Ama yine Kur'an'ın yönlendiriciliği yok. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Nur Dağı'nda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada beklerken o inen şey onun hayatını ve toplumun hayatını değiştirdi. Ve kardeşler, yani şunu da söyleyebilirim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deyken insanlara din tebliğ ediyor. Tebliğ ettiği dinin içeriğinde ne var? Ne diyor adamlara? Ya bakıyoruz çok bir şey yok. Diyor ki bana vahiy geliyor. Bu vahiy okuyun. Birinci şey bu. Tebliğ bu. Adam geliyor. Peygamber Aleyhisselam'a bir sürü şeyler söylüyor. Peygamber Aleyhisselam'a bir sure okuyor, gönderiyor. Ve bu tebliğ gençler İslam'ı oluşturuyor. Yani laf sağa sola çekmeyelim. Hocam ne yapacağız o zaman? Şöyle yapmamız gerekiyor. Eğer biz hakikaten Kur'an-ı Kerim'in e, bizim hayatımızda e, bir yeri olsun istiyorsak, iniş gayesini bizimle gerçekleştirsin istiyorsak, yapmamız gereken şey bu kitabı alıp, ya bu kitap bana indi, bugün indi, benim problemlerimi çözecek düşüncesiyle okumak. Böyle bir okumaya başladığımızda Kur'an-ı Kerim okumanın ne demek olduğunu o zaman görüyoruz. Ve hakikaten hayatı değiştiren bir şey bu. <coughs> Ve yani her şeyi oradan değerlendirerek başlayan bir okumayla başlayacağız. Ne istiyor Allah Teala benden? Kardeşler nice örnekler var. Yani hiç mesela Kur'an'la bağlantısı olmayıp başlayıp işte Amerika'daki profesöründen, değil mi, Hindistan'daki adamından, e, internette videolara girseniz görürsün bir sürü. Yani sadece Kur'an-ı Kerim okumaya başlıyor ve Kur'an-ı Kerim onu çarpıyor, hayatını değiştiriyor. Bizim sıfırdan böyle bir okumaya başlamamız lazım. Burayı anlatabildim mi inşallah? Burası önemli mesele.
Ne olacak peki okuyunca? Onu söyleyecek şimdi Allah Teala bize. Okuyalım orayı da buradan. Yaratan Allah Teala kalakal insane min alak. Allah Teala ikna etmek için okumamıza dedi ki ya sen yoktun. Sen sıfırken seni ben bir alakadan yarattım. Rahme tutunan bir parça e, işte embriyodan seni ben var ettim. Oku dedi. İkra bismi Rabb, İkra ve rabbukel ekrem ve dedi ki Rabbin kerem sahibi, oku sana verecek dedi. Ellezî alleme bil kalem. Kalemle yazmayı öğreten bütün bilgiler dediğin şeyi zaten onu veren de Allah dedi. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediği her şeyi öğreten de zaten Allah dedi. Okumaya ikna etmek için Allah Teala beş tane böyle cümle söyledi. Tabi ikna edebildi mi? Onu bizi ikna edip etmediğini süreç gösterecek. Sonraki süreçte okumamanın önündeki aslında birinci sebebi söylüyor. Sonra geliyor tabi bu ayetler de. İnsan niye okumaz? Biliyor musunuz? Niye okumuyoruz mesela? Biz Kur'an-ı Kerim'i, yani ben bunu sınıflarda sordum. Ee, baştan sona meal okuyan bir kere Kur'an ne diyor bana diye okuyan var mı diye. Genelde aldığım cevaplar sıfır. Yani bütün sınıflarda. on ikilerde sormuştum daha önce. Ee, on birlerde sorduğum oldu. Genelde aldığım cevap sıfır. Bütün, bütün sınıftan bir kişi baştan sona Kur'an-ı Kerim'i ya bu Kur'an ne diyor diye okumamış. Yani biz e, Kur'an-ı Kerim okumuyoruz. Bunun birinci sebebi ne biliyor musunuz? Allah'ın söylediği. En ra'ahu istagna. Kişinin kendisini müstahane görmesi. Yani ben böyle iyiyim. Okumadan da bende sıkıntı yok. Kendine bir bakıyor şöyle. O Müslümanlığına bakıyor. O benim Müslümanlığım güzel. Bu düşünce bizi bitiriyor gençler. Benim Müslümanlığım güzel düşüncesi Kur'an-ı Kerim okumamızın önündeki en büyük engel maalesef. Bu düşünceden kurtulmamız lazım. O yüzden yani diyeceksin ki benim Müslümanlığım berbat durumda. Şu anda berbat bir haldeyim. Perişan bir durumdayım. Allah bana vahiy göndermiş. Vahiy ile irtibatım yok. Bir de ben kendimi iyi zannediyorum. Bunu demezsek ve bu tabii şimdi ben gençlere konuşuyorum gibi oluyor abi de. Bunun gençlikle bir alakası yok abi. Bu yaşla alakalı bir şey değil. Peygamber Aleyhisselam bunu kırk yaşında aldı. Ee, işte o gün belki sahabeler var daha yaşlıydı. Kimisi daha gençti. Kimisi başka iş yapıyordu. İş, işinle, işle de alakalı bir şey değil. Sonra bundan sonra iki şey daha var gençler. İki tür okuma var. Birisi Müddessir'de anlatılıyor, bir, bir tanesi Müzzemmil'de anlatılıyor. Orayı da söyleyelim inşallah. Nasıl okuyacağız? Kim okuyacağız? Hocam tutabilir misin? Allah.
Kardeşler Müzzemmil'de dedi ki Rabbimiz Ya eyyühel müzzemmil, ey örtüsüne bürünen, örtünmüş, e, o şekilde öyle bir çözüm bekleyen. Muhammed Aleyhisselam'a söyledi başta ama biz de bugün aynı durumdayız. Biz de bürünmüşüz kendimize bir örtüye, bekliyoruz. Kumil leyle illa kalile. Dedi geceleyin kalk. Biraz nısfahu ve unkas minhu kalile. Biraz az, biraz çok, yarısı filan filan. Evzid aleyhi ya da biraz artır. Ve rattilil Kur'ane tertile. Ve Kur'an-ı Kerim oku dedi. Böyle bir okumayı Peygamber Aleyhisselam Allah Teala bir daha hatırlattı. Uyuyan kardeşler, gece yani bizim için illa gece olsun demeyelim biz de. Gece olmasının sebebi e, Allah söyledi. İnna senulqi aleyke kavlen sekîle. Ağır bir söz. Geceleyin inne nâşiyetel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvamu kîle. Geceleyin anlayış farklı. Bir de inne leke finnehâri sebhan tavîlâ, gündüz iş var. Şimdi bizim de kardeşler işlerimiz var. Okul bir taraftan mesela, çalışanlar için işler bir taraftan. Ama buralardan bir şekilde kırpıp kendimize bir gece oluşturup ve vahyin bize ne dediğini açmamız gerekiyor. Vahyin önüne oturmamız gerekiyor. Bunu yaparsak işte kardeşler okumayı bir çeşit yapmış olacağız. Tamam mı inşallah? İşin bir tarafı bu. İşin ikinci tarafı Ya eyyühel muddessir, ey örtüsüne bürünen. Bu da başka bir ifade. Bu da bir çeşit bürünme. Kum fendir. Kalk ve uyar kısmı başlayacak ondan sonra. Yani okumaya bir kere başladıktan sonra hemen arkasından gelen şey kalk bir de başkalarını oku kısmı gelecek. Yani ey Müslüman, önce kendimiz okuyacağımız bu sözü daha bütün dünyanın ihtiyacı var. Ondan sonra başkalarını okuyacağız. İnsanlara diyeceğiz ki bu sözün okunması lazım. Ve anlatacağım şey bu olacak. Yani sen, sen de oku. Kalkacağız, uyarı bu. Bak bir vahiy gelmiş, okunması lazım. Ve rabbeke fekebbir. Ve bunu yaparken Rabbimizi büyükleyeceğiz. Ve thiyâbeke fatahhir. Elbisemizi, üstümüzü temizleyeceğiz. Ve rucza fehcur. Günahı, pisliği, e, küfrü, şirki terk edeceğiz. E, sonra başka ta- bir takım daha Allah Teala'nın tavsiyeleri var. Onları okursun inşallah. Bunları oku- okumazsak ne olacak kardeşler? Ondan sonraki surede ne diyor? Bir sonraki sure. La uksim bi yevmil kıyame. Kıyamete yemin etmeye gerek var mı? Zaten hepiniz kıyamete doğru gidiyorsunuz. Varacağınız yer orası. Bir daha bunu söylemeye gerek var mı?
Siz bilirsiniz diyor yani. O zaman kardeşler, lafı toplayalım. Vahiy okumak zorundayız. Geceleyin kendimiz okuyacağız. Gündüzün insanlar okuyacağız. Sonra dönüp bir daha okuyacağız. Bu okuma bizi de toplumu da kurtaracak olan şey bu. Bu okumaya başlamazsak ne biz kendimiz kurtulabiliriz. Anca bir yanılsama içerisinde kendi kendimizi iyiyiz diye aldatırız. Ondan sonra Allah Teala'nın huzuruna çıktığımız zaman gönderdiği şeyle bizim yaşadığımız arasındaki fark çok büyükse açıklayacağımız bir şey de olmaz. Zaten kitap bunun için vardı. Niye geldi kitap? Babaları bilmeyen ama kendileri bilebilecek bir toplumu uyarmak için geldi. O zaman kardeşler işi ciddiye alalım inşallah. Şimdi bu e, çıkışımızda da bu düşünceyle çıkalım. Tepede inşallah beraber bir söz vereceğiz. En tepede. Diyeceğiz ki bundan sonra biz kitabı bana inmiş gibi okuyacağım diyeceğiz inşallah. E, bu düşünceyle e, ineceğiz inşallah. Tamam mı kardeşler?